Olamaz. Ha, neredeyim ben? Ha, neredeyim? Aa, neredeyim ya ben? Aa, nereye geldim ben? Arkadaşlar en son e, bir tane portaldan ışınlanıyordum. Bu e, burası neresi la? Allah. Ne güzel bir kedicik varmış. E, dur şu köylüye söyleyeyim. Bu tahta köylü mü? Köylü, köylü, köylü. La. E, köylü, e, burası neresi? Ana, bura buzlu diyar la. Ha, buzlu diyar mı? Aa, nereye geldik la biz? Aa, etrafı şöyle bir inceleyelim. Ora ne la? Şura ne la? Hemen oraya gitmeliyim. Selam. Selam. Ee, şuradaki kale neresi la demir golemde? Ora, orası buz kralının yeri. Ne? Buz kralının yeri mi? Arkadaşlar hemen, hemen bir yere, hemen buz kralının yerine gitmeliyiz. Orada belki bir şeyler vardır. Arkadaşlar bakın. Görüyor musunuz şurayı? Bakın işaret ediyor. Ben çok acayip bir yere geldim. Neyse. Köylüler ne yapıyorsunuz? Görmüyor musun lan? Kör müsün? Havuç dikiyoruz. Yok. Havuç dikiyoruz. Tamam köylü sinirlenme. Ne yapacağım ben ya? Arkadaşlar burası çok sıkıcı ya. Dur. Neredeydim? Neredeydi şu? E, evet. E, merhaba köylü. Merhaba la. Ne ha, dur. Ben köylüye sorsam gittiğini köylü. Gör lan, lahmacun yiyorum. Ne, ne yapacağım? Demir, demir sürtüyorum. Ya bu köylüler ne böyle ya? Ne kadar ya? Arkadaşlar önce şu buz e, kralının yerine gitmemiz lazım. Yoksa bir gizem çözemeyiz. Hadi gitme, hadi gidelim. Arkadaşlar durun, hazırlan. İlk önce arkadaşlar gideceğim dedim ama ilk önce hazırlanmam lazım. Hemen hazırlanayım. Şöyle. Hemen hazırlanayım şöyle. Şöyle.
<laughs> Artık vakit geldi. Artık öküz kafasını öldürebilirim. Ben buz kralıyım. Artık o öküz kafasından intikamımı alacağım. Bir sürü insan benim askerlerimi öldürdü. Ama ondan intikamımı alacağım. Çünkü bir sürü askerim var yukarıda görüyorsunuz. Yapanlar. Şimdi yukarı Kafasını gözetleyeceğim. Bakalım nerede şu? Unuttum neyse. E, sihirli güçlerimle çıkarım zaten yukarı. Evet. Öküz kafası orada. Kralın gücünü artık görecek. Öküz kafası. Aptal.
Özür dileriz kralım. Kralım. Özür dileriz kralım.
Tabii çok özür dileyeceksiniz.
Arkadaşlar hazırlandım. Hadi gidelim. Buz kralının yerine gidiyoruz arkadaşlar. Ama köylüler çok acayip. Bana öyle bir şeyler dedi. Arkadaşlar yaklaşmayalım şu kutup ayısına, bizi yer. Hemen şöyle atlayalım şuradan. Arkadaşlar çok fazla askeri var. Hemen görünmeden girmem lazım. Ana Mahmut ne yapıyorsun ya? İyiyim Mahmut, sen ne yapıyorsun? Ben de iyiyim. Arkadaşlar kendi aralarında konuşuyorlar. Hadi şimdi buz kralını. Aha buz kralı orada. Seni buz kralı.
Burada öküz kafası seninle konuşacağım.
E, teslim ol buz kralı. Beni buraya değil mi buz kralı?
Evet, ben getirdim.
Vereceksin buz kralı.
Ben vur, görüyor musun benim kolyemi?
Oraya seni hapsedeceğim. Buz kralı.
Aa,
Demek öyle ha?
ben sana isabet. Aa,
Aa, aa, çok kötü. Dedim buz kralı.
aa,
Son iş bitireceğim. Arkadaşlar işi bitti. Bitti kralın. Çıkıp öldürmem lazım. Onu öldürmem lazım.
Hayır, buz kralı gitti. Buz kralı yok. Hayır, buz kralı yok. Nereye gitti buz kralı?
Arkadaşlar orada birisi var, yakalayın. Hemen çıkayım şöyle, şöyle çık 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 arkadaşlar. Bir tek bu bloğu bulabildim. Bu bu blok dedi Minecraft'ta. Bu buz devrinde sadece bu blok var dediler. Ben de aldım. Hemen e, köylülere isabet ettireyim. Ben üç, iki, bir. Allah! Bismillah. Saldırın. Ay. Allah Allah. Arkadaşlar kaçmayın, kaçın. Tek kaç kaç. Abi kaçmak istemiyorum. Abi kaçacağım. Aa! Arkadaşlar korkak kaçtı. Şimdi e, arkadaşlar e, gördüğünüz gibi buz kralını yendik arkadaşlar. E, hemen arkadaşlar çok iyiyiz. Bence buz kralı çok kötüydü. Arkadaşlar buz kralını bizim işimiz biterdi. Arkadaşlar, arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.